Gazali'nin e, layıkıyla ben Türkiye'de e, takdir edilebildiğini sanmıyorum. Öyle bir kırılma noktasında yaşıyor ki yani tam bir bela anında, o yüzden de bugüne çok fazla hitap ettiğini düşünüyorum. Yani benzer şeyler yaşıyoruz çünkü Moğol istilası var, işte orada Haşhaşiler var. Hani sen burada Batı tazyikindesin, bir sürü işte atıyorum İran'ı var, bilmem neyi var falan. Çok benzer bir ortamdasın ve orada çözüm üretmeye çalışıyor. Mesela şeyde bizde şey olur, dört mezhep içerisinde tartışma olmaz. Bak bu halk nazarında yaygınlaşmış bir şeydir değil mi? Yani bir Hanefi bir Şafii ile tartışmaz. Buna da gerek duymaz. Mesela mezhep savaşları diyor, böyle bir savaş da yok tarihte. Yani böyle bir savaş yok ama mesela şunu yaparlar hocam Gazali öncesinde. Bir Hanefi oturup bir Şafii'nin bileğini bükmeye çalışır. Bunun münazarasını yaparlar. Usulünü ispat etmeye çalışırlar. Sultanın huzurunda yapılır bu iş genelde. Yaparsın ki gösterirsin hukuk sistemini yani. Gazali döneminde dış tazyik arttığı için fark ediyor ki şey, burayla vakit kaybedemeyiz şu an. Ya biz bununla vakit kaybediyoruz ama Moğollar var, bilmem ne var, Haşhaşiler var. Biz burayla uğraşamayız şu an. İhya tamamen neredeyse en büyük maksatlarından biri bu mezhep şeyini bitirmektir. İç tartışmayı. Orada mesela İhya'ya baktığın zaman göreceğin şey şu. Kendisi Şafi'dir Gazali. Alır bir ibadeti, der ki sizler fıkı şeye indirgediniz. Sanki sadece hukuk işiymiş gibi falan diye onu uhrevi, o ahlaki yöne bağlamaya çalışır. Sonra bir ibadeti anlattığında der ki zaten dört mezhep imamlarının hepsi Evliyaullah'tı. Ondan sonra İmam-ı Azam'dan anlatır. Namazı şöyle kılardı, böyle faziletliydi. İmam Şafii'den anlatır, şöyle faziletliydi. İmam Malik'ten anlatır. Ahmet bin Hanbel'den anlatır. Daha çok kullandığı, İmam Gazali'nin kullandıkları halk nazarında da şey oluyor. Çok okunuyor çünkü İhya. Gerçekten kültürü değiştiriyor toplumdaki. Ondan sonra da bu tartışmalar bitiyor zaten. Yani büyük oranda çok azalıyor. Gazali öncesi gibi değil. Biz mesela oturup Şafii ile tartışmıyorsun. Böyle bir derdin yok. O yüzden halk da bilmiyor bu tartışmaları. Böyle bir şey gündem yok yani. Entelektüel gündem yok. Evet bu artık amel işidir abi. Amel et. Sen Şafii gibi amel et. Sen Hanefi gibi tartışmayın. Başka şeyler tartışalım.